üç levele.
Selamın aleyküm. Gelen var mı? Var. üç kişi geliyor.
Aleykümselam.
üç.
üç var. Onlara doğru dönelim mi?
Nerede onlar? Ha, gördüm.
Şuraya doğru dönelim.
Ben direkt kırı aldım ya.
Onlar bize doğru geliyor ki.
Tam altımızı aldım ben.
Şuraya indim ben de.
Ben de kırığı aldım.
Kankalar nereye iniyorsunuz?
Alamadım.
Mavi iniyor biri. Ben şu balkondan girerim gibi geliyor. Girdim.
Süpersin.
Baygın biri.
Silah bulursam.
Tamam.
Umut nerede?
Oraya mı baydın?
Evet. Ama cam kırılıyor.
Öbür...
Sen mi kırdın camı?
Ben kırdım da. Nerede öbürleri nerede?
Adam var şu evde.
İşaretinde mi adam var?
Evet, bir tanesi orada.
Ha, benim bir silahım yok. Bulacağım geleceğim.
Gel. Gel Kerem. Gel yanıma. Gel yanıma Kerem.
L sekiz var bende bir tane.
Gireyim bir dakika abi.
L, L sekiz ne lan?
Gel.
A K
L
Geldim abi, geldim
buldum.
bulabileceğim.
arkanda.
A K buldum ama otuz mermisi var.
Bu nasıl kask ya?
yedi altmış iki var mı abi?
yedi altmış iki mi yok? Full.
Adam geldi bana.
Ha buldum yedi altmış iki.
Geldim o zaman, oynadım ben.
Nerede?
Soluma geldi.
Sol, solum bende.
Enerjideyim.
Merdivenle şeyden geçmediği sürece solum bende.
Duvarda mı? Nerede bilmem ki. Belli değil. Pustu çünkü bir yere.
Tamam.
Furiden doğru geldi.
Geçtim ben Kerem.
Kilin geldi mi senin?
Evet.
Ben çektim kilimi.
Tamam, çok iyi.
Ama bu gelecek havadan.
Bakıyorum kanka da gözükmüyor kimse. Havaya da bakıyorum. Havada da gözükmüyor.
Tamam, biraz bakıyor havaya. Burak abi bak.
M C X
Burada bir yerde adam olması lazım.
Tamam abim, yakındayım.
İki kişi daha olması lazım abi.
Tamam. Yakındayım mı?
Gelsenize bende. Bu duvarda biri olması lazım.
Oyna.
Soldaki bot.
Oyna oyna oyna. Yok burada.
Sağ var.
Duvarda değil, duvarda değil. Evde.
Canı az.
Bombalayacağım.
Hangi evde? Üstü açık olan mı?
Üstü açık çatıdaydı.
Bu arada yerimiz burada çok kötü.
Attım bombayı.
Bir kişiye odaklandık.
Orada yok.
Sağlı sollu bakabilirler.
İçeri girdi. İçeri girdi.
Oynuyorum.
Geçtim ben de.
Cam basıyorum.
Nereden sıktığını görmüyorum.
Bir arkasında vardı. Önümüzdeki evde hala var.
Burak öndesin, bekle.
Tamam.
Bekle abi, çok öndesin.
Üstüm sanırım dolu. Aynen.
Evet.
Üstüm dolu.
Bir pompayla body yedi. Kapının tam arkasında şu an.
Evet evet.
Öbürü ne oldu?
Oğlum ben nasıl bayılıyorum burada ya?
Burak üstünle uğraşıyorum kanka.
Tamam.
Kan altı.
Kanka ne ettin?
Oğlum desene buradasın diye. Kaldırdım ben seni. Abi ikisinde ikisinde ikişer badisi var ama ne kadar vurduysa artık pompalı.
Ben de bomba çekti biri.
Bomba geliyor mu?
Atladı aşağı. Diğeri de atladı.
Bir... Geldi bura.
Çok iyisin. Emre abi alıverdim
Ulan pompalı nasıl vurmadı ya orada?
Kanka önde beni tutan.
Ben sen savaşıyorsun diye söylemedim. Yanımda bekledim sadece.
Kanka deseydin oğlum ya, ben seni tutardım orada.
Gerçi beni izleyin ki. Lan. Bak ya, bak ya.
Lan.
Nerede?
Hmm, ya senin oynayacağın oyun şurada.
Nerede?
Kırmızıda.
Umut bana doğru sürme şansın yok değil mi?
Var.
Solda cam kırıldı. O, bekle bekle gel gelme.
Aa smoklamasaydın abi aslında bakardım oradan.
Şimdi gel. Soldan geçebilir. Cam kırıldı soldan. Ya da bu geçti bilmiyorum. Umut biraz daha gel.
Soldan geçemez. Tam soldayım ben.
Tamam.
Sağ kıraya geçebilir miyim acaba ben? Arkada yeşilde.
Oynayalım mı abi? Bas Umut camına.
Ya ben sağ tarafa doğru geçtim. Evet evet sağda adam var önümde. Ulan sen kimsin ya?
Kırık mı?
Evet.
Çatıda mı?
Çatıda. Tam işaret attığım yerde.
Köşede.
Bomba attı, bomba attı, bomba attı.
Öteki de çatıda abi, yeşile dikkat edin.
Abi ben Kerim'i kurtarmaya geçiyorum.
Yeşil çatı.
Bir dakika sisleyelim.
Kırmızı çatıya atlayacak abi. Hala yeşil çatıda şu an öteki. İkinci. Umut dikkat et kanka. Benim, benim için kendini riske atma.
Çekti çekti. Kerem'i çekti, Kerem'i çekti. Sal.
En köşede Umut. Şu evde.
Boğuluyorum lan.
Body'si var şunun.
Kimin? Onun mu? Tamam.
Nerede abi admin yakındaki adam?
Sağ sağ sağ. Sağ şey var ya, tekli ev. Kırmızı.
He. Lan ne oluyor? M S'im çıkıyor.
Abi o takla atarak kaçmış da olabilir.
Geçtiğini görmedim.
Ama artık taklanın sesi geliyor. Taklanın sesi geliyor artık.
Öteki adam en son yeşil binanın üstündeydi.
Ona body, body vurdum bir tane de.
La ben de vurdum o Kerem vuranı da. Düşmedi ya.
Bende yeşil var.
Şey Burak abi. O sola doğru geçsene, adamın yerini söyleyeyim ben sana ötekinin. İkincinin.
Biliyorum biliyorum. Kırıktakini biliyorum.
Heh. Yok kırktaki solda yeşil vardı ya abi. Onun çatısındaydı en sona.
Şuradaydı abi.
Yani atlamış olma ihtimali var ama dikkat et.
Kırıktaki yerde işte.
Orada.
Hala orada.
Kırıktaki nerede ya? Kırın bir arkasındaki evde mi?
İşaretledim. Aynen şurada. Sarı işaret.
Sağdan açayım ona.
Ama orada kaç kişi bilmiyorum abi.
Abi en fazla iki bunlar.
Abi soldan da gösterebilir.
Bence değil.
Abi beni at, ben de bakayım havadan. Ya da sen dursun.
Havada vuracak.
Umut sakin oyna.
Hala yeşilin çatısında biri var.
Sağla açabilir misin oraya?
Bayacağım şimdi onu. Bekle.
Çok iyisin.
Baygın.
Nereye baydın?
Yeşil.
Üstümüz kaldı.
Orası mı var? Tamam, molotofluyorum.
Abi ben şimdi
Bekle abim.
Odadaydı.
tabancaya ineceğim, siz de çıkın bir yanına. Benimle uğraşırken siz vurursunuz.
Yandı galiba.
Nerede Umut, info atsana.
Tam köşede, tam şurada. Tam köşede. Smokladı. Tuvalette. Çıktı. Ben gireyim mi? Ben gireyim mi? Gel.
Oyna Umut. Oyna, iki badisi var. Oyna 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 oyna.
Aşağı atlayabilir.
Lan. Hiç değdiremedim ya. Benim suçum. Pardon.
Ulan tam var ya, fantezi yapayım dedim. Fantazi.
Benlik benlik ya benlik. Ben hiç değdiremedim.
Sıkıntı yok, sıkıntı. Ben, ben, ben burada kaldım. Resul'den kaldım.
Kalın.
Bunlar da bir tık.
Ne güzel parlıyor lan sarı sarı.
<laughs> Ben orada kaldım ya.
Abi gel gel. Zıplayınca kanatlar açılıp kapanıyor.
Hadi be, benim uzay uzaydaki elbise gibi aynı.
Gel bakayım bir. Oo.
Bak bak iyiyiz abi.
Bakıyorum.
Bak.
Atla bakayım.
Oha.
Vay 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 vay.
İnerken yavaşlatıyor mu peki?
Vay.
Ya.
Çok iyi lan.
Abi onu bilmiyorum.
<laughs> Sekiz abi.
Abi senin uçak var aslında. Senin onunla uçman lazım ama yani
Kerem ee, şey uçak şeyleri yakıtları pahalaştığı için uçamıyorum kardeşim. Yoksa ben de yapıyordum bir aralar da. Araba.
Çok iyi yapmışlar ama ha.
Bir dakika.
Bir şey değil mi?
Sağ.
Sağ.
Geliyor.
iki badisi var.
Arabaya bin abi, arabaya bin.
Üç badisi var.
Lastiği patladı galiba.
Tam bizim arabaya bin.
Gel. Arabadayız.
Araç taş ağaca taşa geldi taşa.
Tamam, K N T zamanı. Birine Toki'ye bakın.
Gitmiyoruz mu?
Öbürlerini bekleyelim. Nerede bu adam şimdi?
Taşta abi şurada taşta.
Bilmiyorum, taşlı yeri görmedim.
Tek kişiydi.
Alan geliyor.
Gördüm adamı.
Smokladı. Çıktı. İçeri girdi bir de.
Alana mı öleceksin lan? Tamam.
Araç geliyor, araç geliyor.
Araba
Toki toki toki.
Tamam.
Badisi var.
H S var bayıldı.
Çok iyisiniz. Araba hala mı geliyor? Lan! Ulan nükleer bomba gibi aynı.
Abi <laughs> araba patlıyor bir yandan.
M G var.
Bir baktım araba yanıyor.
Onu, onu ben patlattım bu arada.
Ölüyorum dedim. Tamam kanka, en iyi sensin ya.
Giderken yanından geçtim.
Tamam kanka. Tamam.
Yanımdan geçtim.
Kardeşim. Tamam kardeşim.
Saldım.
Tamam.
Adam ne güzel geldi değil mi?
Ya mega almayacağım
Bu arada
Yaptı.
ben.
Burak abi dümdüz gelin beni vurun
Mega ya.
Vallahi.
diye.
Dedim herhalde arabada binen vardı. Bir baktım araba yanıyor.
A V M var.
A V M mi?
Uuu abi.
Senin ağzın ne der?
Gel bırak.
Geldim.
Ya Umut her şeyi yalayıp yuttun attın gittin ya.
Al oğlum.
M C X attım ha.
Oğlum kaskım ya ya. Bu kaskı değil. E kim şunlara E S vurdu?
Orada benzin var, benzin.
Thank you.
Onu alsanız arkadaşlar.
Aldım. Ben de onu almaya döndüm.
Adamlara niye E S vurdunuz kardeşim?
Basın abi arabamıza gidelim. Nereye gitti? Eve mi durdu?
Olabilir. Şu evlerde durmuş olabilir.
Dikkat edin eve.
Sağ üst.
Sağ.
Arkamızdakinde durmuş. Daha işte.
Direkt oynamayalım. Bayalım öyle oynayalım. Daha tepeye dikkat edin.
Bir smoke atıyorum.
Yerimiz beş para etmez bu arada.
Aynen. Abi kimse göstermesin.
Bayıp hızlıca rushlayın abi.
Kimse göstermesin. A V M var bende.
Tekerlek alayım mı?
Alabiliyorsun al.
Ha,
Ben
Drone drone drone.
dronları patlatalım.
te- tepeye bakıyorum.
Bekle dursun.
Ya görüşüm de değil.
Solda arkadan adam sıkıyor.
Düşük var. Oyna.
Oynuyorum.
Oyna.
Araba nerede?
Arkadan adam sıkıyor bu arada.
Dikkat edin.
Bombayı yiyebiliriz.
Temiz.
Süpersiniz.
Arkada tepede adam sıkıyordu abi.
Bir dakika şu yeleği alayım. Yeşil varmış burada.
Aldım.
M dörde geçebilir miyim ya?
C bir var, M iki yüz.
Yerimiz bir tık iyi sanki.
Var var bende M iki yüz on şey.
Ne diyorsunuz?
Emre
M
Oy bana
abiye
iki yüzü aldım.
attılar.
sıkıyorlar.
Nereden?
Bana attılar.
Nereden?
Yeşil var, bunu alsanıza.
Bilmiyorum kanka. Susturucuydu. Geldim alacağım onu.
Umut M ikiyi gasp ettim.
Sol. Sol ev.
Şu taraflardan atıyorlar ya.
Abi dağdan bir yerden adam sıkıyordu biz de oradayken. Buradayken. Ben birazcık mermi çağırıyorum.
Ben şu enerjiyi içeyim de tek yemeyeyim ya.
yüz elli beşi ararım. Adam var şurada. Tekerleklerini alıyorum aracın.
Arka.
Arkadan bot geldi.
Bak.
Ah lan.
Bana sıkıyorlar.
Lan yanıyorum. Yanıyorum.
Kara gümrük yanıyor.
Yanıyor bir dümen.
Toros'a binecek o. Toros'a bindirmiyor onu.
Yanıyor. Badisi var onun.
Sağ
Ben biraz aşağı ineyim.
Bende sniper yok.
sağ dedim, o kar doksan sekize sıkıyor Burak abi. Sağda bir yerde.
Ne yapıyor lan o açıktan geliyor.
Ben seni bir göreyim.
Bir body'si var.
Hay hay yanacak.
Süpersin Umut.
O şey mi, açıktakini mi vurdunuz?
Eve geçti biri. Biri eve geçti, ben yok. Toros'un yanında siyahlı vardı, onu baydım.
Ha.
Biri yuvarlana yuvarlana geçti.
Arkada mı sıkıyor lan Burak abi?
Ay senin yanıcına.
Ya psikopat gibi bir şey ya o silah. Bir de ansızın skop açamıyorsun ya, onun telaşında da varsın ha.
Aynen.
Emre abi o benden bir body yedi. Senden de yedi. Niye ölmüyor?
Benden de yedim. Bilmiyorum ki abi.
Ee, arka neresi?
Arkaya dikkat et Burak abi. Bilmiyorum ki işte abi, şuralardan bir yerlerden bir yerden sıkıyor.
Oğlum, aa, kırmızı var lan.
At abi.
Kerem yeşil attım yeşil. Gel Kerem. Yeşil bıraktım abi. Alın arabanın içinde benim.
Nerede? Nerede Umut?
Bırak abi. Şurada bak, köşeden gösteriyor.
Gördüm.
Araba geliyor. Toros geliyor aşağıdan.
Döndüm size.
Toros durdu.
Nerede?
Ne tarafta dur?
Şurada.
O adamını alacak, adamını. Açık durmayın. Alan da onlara verdi. Çok iyi. Kerem sağla oynayalım mı?
Toros'un tekerleri alıyorum.
Abi sağda adam var, oynayalım.
O zaman şeyle Uvaz oynayalım.
Taşta. Taşta Burak abi.
Hangi taş?
İşaretinde.
Tamam. Gördüm. Oyna abicim, oyna oyna. Sağlı sol oyna.
Emre abi gelsene benimle.
Taşın bizden haberi var.
Neredesin abi? Geldim, devam et.
Devam et abi.
<laughs> Çok çok gittik oğlum.
Şuraya oynayacağız.
Tamam devam et. M iki yüz var elimde.
Ondan sonra o aracı bombalayacağız abi.
Bir badisi var onun.
Sonra bizimkilere döneceğiz.
Abi oynuyorum.
Tamam devam et, ben senin arkandayım.
Kalkan açtı. Bomba atıyorum.
Tamam.
Çözmedim ben.
Veyahut da gel abi sen bomba istiyorsan.
Salla salla salla. Titret.
Attım.
Bombala abi şunu.
Ağaca geliyorlar.
Ulan kaçtı valla. Birazcık sağa doğru geçti.
Ağaca geliyorlar.
La adam yanımızda.
Aldım bunu.
Ulan ki ama.
Bir dakika.
Hiç şey yapmadı ama.
Bu işleri vuruyorlar.
Biri bayıldı. Cam basıyorum abi.
Öbür neredeydi?
Bunu tek gördüm burada da bilmiyorum. Aşağıda olabilir abi ileride.
Şurada kalkan var. Kalkanlı adam var mı? Şurada.
Sağda.
Gördüm. Tamam, sıkıntı yok. Safe takıl.
Son bir galiba.
Onu arkadaşının bombasıyla öldüreceğim.
Son kişi. Şey, bomba attı Burak abi.
Bomba geldi. Tamam, öldü ki o. Ben ölsem de sıkıntı yok. Öldü. Kanka öldün. Öldün. Ne?
Goodbye.
Ya öldün diyorsam öldün. <laughs> Allah Allah.
Tek tek mermi mi attın abi?
Evet, tek yedi. Lan bomba öbüründen hasar yemedi.
<laughs> Tık yaptı gitti.
Öbüründen hasar ölmedin. Ya yeter ya.
<laughs> Tık yaptı gitti.
Oha, P doksan. Aa, benim buz niye P doksanım yok lan?
Sen fakirsin kanka.
Fakir mi? Ne diyorsun lan? Hayırdır la? Umut ne oluyor kanka? Kanka mı? Ne?